İncindim ya Rab. İliklerime kadar kırıldım. Gözlerim hep hüzünle yaşardı. Sevinçten ağlamak dediler. Hayalini bile kuramadım. Sonra gördüm ki aydınlık için zikir gerekmiş. Ben hep değersiz, gereksiz insanlar için kendimi yıpratmışım. Sonra dipsiz kuyudayım, artık çıkış yok dediğim anda nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir buyruğunu işiterek gerçekten yaşadıklarımdan habersiz olmadığını, beni terk etmeyenin, onca kusurlarıma rağmen elimi bırakmayanın yalnızca sen olduğunu anladım ve sen El-Latif'tin. En derin yaralarımı dahi ben farkında olmadan iyileştirdin.